Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün video konumuz e, kumanda ile ilgili olacak. Kumandamız e, ses açma kapama e, tuşu çalışmıyor. Yön tuşları çalışıyor. E, açma kapama tuşu çalışıyor ama burada bir yağlanma olduğundan dolayı çalışmıyor. Şimdi bunu size nasıl e, hiçbir e, alet edevat kullanmadan bu sorunu nasıl çözeceğimizi göstereceğim. E, kumandamızda e, ses konumuna basıyoruz. Bakın şu anda e, çok zor alıyor. Evet, bir tane aldı. Bakın gitti. Basıyorum basıyorum ama şöyle basıyorum basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi komut almıyor. Şimdi burada hiçbir alet edevat kullanmadan şöyle tırnağınızla bakın. Bunu size biraz zor ama göstereceğim. Bakın arkadaşlar şöyle e, şu şekilde açacağız. Önce bir taraftan sonra diğer taraftan yavaş bir şekilde. Bu arada bunu açarken tırnağınıza da dikkat edin. Şimdi arkadaşlar açtık. Görmüş olduğunuz gibi e, kullanmadan dolayı kumandamız yağlanmış. Dolayısıyla tuşumuzun, yani bu joystick diyelim, bunun altında da bir yağlanma olduğundan e, iletkenlik yapmıyor. Şimdi şöyle bir parça peçete alalım. Yapmanız gereken bu. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir alet, edevat, hiçbir şey kullanmadım. Arkadaşlar şimdi bu kumandada şöyle bir şey var. Bakın burada bu e, plastik buraya vidalı. E, tuş takımı vidalı. O yüzden e, alet edevat olmadığı için de bizim ses düğmelerimiz çalışmıyor. Ses düğmelerimizin olduğu yere de şöyle biraz kolonyalı mendili e, peçeteyi sürerek şöyle temizliyoruz. Bakalım şimdi işimizi görecek mi? Bir de bu tuş takımının e, bu alttaki şu görmüş olduğunuz siyah yeri, buraları da temizliyoruz. Zaten bu buraya komut veriyor. Yani bu değdiği zaman e, komut veriyor. O şekilde sesi açıp kapatıyor. Ben e, videodan sonra daha detaylı e, kumandayı temizleyeceğim. Sonuçta görmüş olduğunuz gibi yani böyle iki üç ayda bir temizliyorum zaten. Buraları e, diş fırçasıyla e, kolonya döküyorum. Kullanmadığım bir diş fırçasıyla bunu temizliyorum. Hani hijyenik olsun diye. Ama sadece size göstermek için. Şimdi arkadaşlar sildik. E, sildikten sonra peçetemizin şöyle e, kuru bir tarafı kalmamış. Kuru bir peçeteyle bir de şöyle ıslak kalmasın diye şu şekilde bir de şöyle hafiften sildik. Şimdi kumandamızı topluyoruz arkadaşlar. Bakalım yapmış olduğumuz işlem başarılı olacak mı?
Zaten e, ses açma kapama e, tuşların üstünde, yani içinde ışık var. E, çalıştığı zaman burada bir ışık yanacak. Şöyle bakalım. Işık gözüküyor mu kameradan? Evet, gözüküyor. Şimdi kumandayı çeviriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet.
Arkadaşlar, robot
Görmüş olduğunuz gibi sesini açıyor, kapatıyor.
şöyle bitmek üzere.
Bizim zaten bu tuşlarımız çalışmıyordu. Bu şekilde böyle bir başarılı bir video oldu. Dediğim gibi e, ben bunu videodan sonra tekrar söküp detaylı bir temizlik yapacağım. Arkadaşlar böylelikle bir videonun sonuna geldik. E, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolardan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.